Selamun aleyküm değerli yolcularımız. Keçiören Ulus hattında seyreden hususi toplu taşıma aracımıza hoş geldiniz.
Bugün Orta Doğu'da doğan bütün çocuklara kız erkek ayırt etmeden senin ismini verecekler. Benim ismimi. Senin ismini verecekler. İsmimi. Senin ismin neydi lan? Yusuf! Biz bir de bir ilahi mi dinlesek? Bugün hepimiz için kutsal bir gün.
Deli bu deli.
Evet deliyim. Hem de bombalı bir deliyim. Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım. Birazdan hep beraber cennete gideceğiz.
Sıkı sıkı tutunun, kemerlerinizi bağlayın lütfen.
Ben de o papaya kelime-i şehadet getirttirmezsem bana da Yusuf demesinler.
Aha patlıyor Safina. Ne oluyor lan orada?
Oğlum biraz daha zıplasaydık billurların ağzından çıkacaktı lan. Benim şırtı. Ah! Lan!
Kapı açıldı, kapıyı kapa! Öleceğiz, kapıyı kapa! Allah belanı vermesin! Kapıyı kapa! Öleceğiz, kapıyı!
Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldırın.
Ankara'da kaçıracak başka bir şey bulamadın mı? Tren kaçırsaydın, uçak kaçırsaydın. Dolmuşlar lan.
Takdirinden sual olunmaz.
Az siktir.
Yusuf Yusuf 26 Aralık'ta sinemalarda.